Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Poyraz var.
Hala hala hala.
Poyraz birazcık bugün aklını götürdü de. Hep bağırdı.
Hala hala hala. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Adamın niye götü var? Eee,
Evet arkadaşlar, Döner Efsanesi.
Ay çok güzel oyun. Ben de oynayacağım.
Sen otistiksin, oynayamazsın.
Cidden. Tombik.
Önce siz duyun, sonra ben duyarım.
Ne?
Baş döner döner o döner.
Döner oh döner. Hoş geldin Harabik dükkana.
Burna bak burna, öl amına koyayım.
Bu ev götünü kaşıyor.
He.
Parasına bakın. Ben bir şeyler alırdım.
Alamıyorum, mal kafalı.
Niye?
Her şeyi aldım çünkü göremiyorum. Sadece bundan bunu alamıyorum.
Göremiyorum kardeş.
Bak, en iyi patates makinesi var bende.
Ne yapayım o?
Götüne sok.
Sen bana sokma da ben sana sokarım.
<laughs> Hadi aşağı. Evet arkadaşlar, başladık.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunun oynayışına baksanıza.
Bu dükkanı ben böyle yaptım lan mal. Sen mi yaptın sanki?
Evet ben yaptım kardeş.
Ya yürü git lan. Oğlum bok gibi oldu lan mouse. Eğimim gitti.
Abi şunun isteyişine bak.
Eğimim gitti oğlum. Eğimim gitti.
Neylerin gitti?
Eğimim.
Eğim değil lan.
Eğim, eğim.
Eğim değil.
A, im.
Ne diyorsun o? Arkadaşlar ben bununla aynı sınıfım.
Bana ne bana. <laughs>
Ben buna çok vurmayı seviyorum.
Poyraz sen de bazenleri beni çek ya. Kameraman olursun.
Ben bunu çok seviyorum vurmayı.
Ya yapma lan. Video çekiyoruz şurada.
Bağırma.
Tamam abi.
Eşek herif. <laughs> Oh.
Dayama lan arkadan.
Okay. <laughs> Arkadaşlar bizim bir tane düşmanımız var.
Arkadaşlar benim elimin ayarını sikeyim.
Bok gibi. Engel, bizim sınıfın engellisi.
Eğer Metin bu video izliyorsa yorum atarsa onu engelleyeceğim.
Video izliyorsa bu sana girsin.
Bir daha da yorum atmasını istemeyeceğim.
O buna girsin.
Metin'i engellemek çok gurur bana. Nah çekmeyiz.
Bu Metin'e girsin.
Hangi Metin? Bizim sınıftaki o şerefsiz Metin mi?
Evet.
Metin bizim düşmanımız var.
Arkadaşlar Metin ismi olanları söylemiyorum.
İspiyonlu. Ananı dilenci kaçtı ya.
Salak.
Ama onu zaten her gün dövüyorum ki ben. Ya eğimimin amına koy.
En sevdiğim dilenci dövmek.
<laughs> Eskiden demiştim, hatırlıyor musun?
En sevdiğim Enes'i dövmek.
Ben senin eğimimin amına koy. Lan! Al Suriyeli teyze.
Arkadaşlar. Bunun açacağı var böyle.
Alttan sokuyorsunuz.
Bu ne? Bakın bu ne?
Alttan sokuyorsunuz arkadaşlar.
Başka yer mi bulamadınız?
Arkadaşlar alttan sokuyorsunuz, sonradan bırakıyorsunuz, bok çuvalı oluyor.
Hatta burada silgi var. Ya bakayım.
Kafası amu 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 amu.
<laughs> Hadi bir akıl agalli.
Oğlum.
Arkadaşlar bu size silahlarını gösterdi mi? Bildiğin cephane.
Cephanemi gösteririm bir kere. Ama belki.
Göstersene. Niye?
Ben oğlum cephanemi sadece arkadaşlarıma gösteririm.
Bunlar da senin arkadaşların değil mi?
Sizler yok, yok burada çocuk izliyor. <laughs>
Gerçekten lan çocuk mu izliyor? Hı? Hı? Bu videoyu izleme lan. Geç. İstemem. Enes senin şey YouTube kanalının ismi ne? YouTube kanalının ismi ne? Kanalının ismi ne?
Şimdi burada söylemeyeceğim. Video çekiyorum.
Niye? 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 Niye?
Ya bu konu oraya nasıl gidiyor çekiyorum konusu. En iyi patates.
Arkadaşlar benim de şeyim var, YouTube hesabım. Poyraz God yazın ben çıkarım. Kardeşim çıkıyor orada, ona tıklayın zaten ben varım orada.
Ya eğimimin am...
Enes soğuklukta elim çok acıyor.
Bana ne amına?
Arkadaşlar bunun el terliğini kovladım. Birinin içine bok düşmüş.
Ne boku lan? Ayağımın teri o.
Nasıl bir ter lan?
Ayağımın teri. <laughs> İzleyiciler şeyi almayacak da kokuyu ama bizim telefondan alabilenler oha derim yani.
Koklayın güzel güzel. Hem de ayıcıklı.
Ne ayıcıklı kalan köpek.
Ay köpek bu.
Arkadaşım ben yakışıklı mıyım?
Bok gibi.
Arkadaşlar şunun ellerine bakar mısın? Götünün deliğini kaşımış. O
Gelemez, gelemez, götü yandı gelemez.
götü yandı gelemez.
Sen oğlum
Enes hırsız.
otel dilenciye ben bir şey vermedim. Sinirlenince şurası dolunca gidiyorlar ya. Sen böyle oynayamıyorsun. Daha mouse'u hareket ettiremiyorsun da. Benim aim'imin amına koyulmuş.
<laughs>
Dur şöyle.
Ben döner efsanesini yüklemeyeceğim.
Neden?
İstemiyorum.
Aman gitmesin şu.
Sen kaç... Ne ara lan 64. güne geldin?
Sana ne? Daha dün yüklerim bir de.
Ne? Kaç kere oynadın lan sen?
Bir gün, tam bir 24 saat bu oyunu oynayarak bir günde bu günlere gelebilirsin.
Oha. Akşama kadar mı oynadın?
Da yeni...
Enes senin galiba gözlerin bozucu he. Hep bakıyorum böyle.
Ne? Oğlum dur.
Arkadaşlar bilgisayarda böyle. <laughs> Aa. <laughs>
<laughs> Reklam ne alaka ya? Siz buraları izlemeyin, hemen geçecek.
Çünkü burada sikiş var.
30 saat sonra.
Silsene o zaman. Silsene.
Ne? Neyi sileyim oğlum? Otistik misin sen?
Pardon. Arkadaşlar.
Görüyorlar mı sanki? Kamera kapalı. Şimdi sus.
Çek lan elini.
Şimdi sus.
Ya biraz baksın da öğrensinler.
Reklam var, reklam, reklam.
Ya birazcık öğrensinler şeyi.
Yok. One Limited Thailand. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Atti Milano. Ne alabiliyormuşum bakayım.
Niye?
Evet arkadaşlar, bugün de bu kadarlık. Biz aşağı ineceğiz. Hadi bay bay.